Hepimiz Hitler'in ırk ve genetik önemi hakkında tuhaf fikirleri olduğunu biliyoruz. Onun için bunlar büyük önem taşıyordu. Bu hesap, bu ırkçı teorinin Hitler için potansiyel olarak ne kadar önemli hale geldiğini gösterir, sadece yaşadığı dünyaya nasıl baktığı değil, kendi kişisel kimliği açısından da. Biliyor muydunuz, Alman ordusu 1938 yılının Mart ayında Avusturya'ya girdiğinde, Avusturya'nın Anschluss sırasında Adolf Hitler'in stratejik olarak önemsiz küçük bir köyün yıkılmasını emretti. Wehrkreis 17 komutanına Dollersheim köyünü yıkmasını istedi. Daha sonra tüm 2000 sakin tahliye edildi. Toplar bölgeye taşındı ve pozisyon alındıktan sonra ateş açıldı. Köyün binaları enkaza dönüştürüldü. Ama neden olduğu sorusu hala cevapsız. Peki, resmi olarak verilen neden olan silah testinden daha ilginç nedenler olduğu ortaya çıktı. Gerçek neden hem köy sakinlerinin hem de Alman ordusunun bilmediği bir şeydi. Adolf Hitler'in babası ve babasının annesi Dollersheim'deki kilisede gömülüydü. Hitler ailesinin durumunu yalnızca yakın zamanda bir Gestapo raporundan öğrenmişti. Ortaya çıktı ki Hitler'in büyükannesi, genç Maria Anna Schicklgruber, Hitler'in babasını zengin bir Yahudi hane halkında bekar bir hizmetçi olarak çalışırken dünyaya getirmiş. Bu durumun Hitler'in bakış açısından çıkarımları rahatsız ediciydi. Yakın bir akrabası bir Yahudi olabilir miydi? Bu yüzden fırsat bulduğunda Adolf Hitler tüm kasabayı, içinde kanıtların bulunduğu mezarlıkla birlikte yok olana kadar bombaladı. Bu hikayeden ve birçok diğer ikna edici göstergeden Hitler'in kendi kökenleri, kanı, kişiliği ve bedeni hakkında bastırılmış suçluluk, utanç ve kendinden nefret duyguları çektiğine inanmak için bir neden var mı? Eğer kanıtlanırsa, bu duygular Adolf Hitler'in bildiğimiz soykırımı başlatan diktatör haline gelmesinin gelişimini şekillendirmede belirleyici bir rol oynayabilir mi? Göz ardı edilemeyecek kadar çok potansiyel öneme sahip bir fikir.
Hitler her zaman fiziksel sağlığı konusunda endişeliydi ve birçok tarihçi onun günümüzde hipokondriya tanısı almayı hak ettiğine inanıyor. Bu, bir kişinin ciddi bir hastalığa sahip olma konusunda aşırı ve gereksiz yere endişeli olduğu bir durumdur. Bunun için kanıtlar güçlüdür. 1936'dan 1945'e kadar Hitler, şüpheli doktoru Theodor Morell'e tamamen güvendi. Doktor Morell, Hitler'i bir dizi garip tıbbi maddeyle tedavi etti. Ona düzenli olarak sürekli ve büyük dozlarda glikoz, vitaminler, uyarıcılar, iştah açıcılar, rahatlatıcılar, sakinleştiriciler ve sedatifler reçete etti. Bu ilaçlar genellikle günde 20 kez kadar doğrudan intravenöz enjeksiyonlarla verilirdi ve değerleri en hafif tabirle şüpheliydi. Nazi Partisi'ndeki birçok kişi Doktor Morell'in bir şarlatan olduğunu ve bilimsel olmayan tedaviler icat ettiğini düşünüyordu. Düzenli olarak altın folyo ile sarılmış metamfetamin ampulleri, ayrıca eroin ve ticari olarak üretilmiş zehirler vermesiyle hemen hemen kesinlikle haklıydılar. Hitler'in özellikle endişelendiği bir şey gaz çıkarmaktı ve bu uydurma değil. Avrupa'yı yok oluşa sürükleyen adam Adolf Hitler, osuruklarına ve bağırsak sağlığına takıntılıydı. Atropin ve strüknine temelli bu gaz karşıtı haplara bağımlıydı. Her ikisi de ciddi yan etkileri olan kötü kimyasallar. Hitler bu hapları her gün büyük miktarlarda alıyordu. Hitler'in bedeni hakkında derin endişeleri olduğu açıktı. Bu tuhaf ilaç tüketimi sadece yüksek derecede anksiyete ve zihinsel stresi göstermekle kalmadı, zamanla fiziksel etkileri de başladı. 1945'e gelindiğinde Hitler'in sağlığı ciddi şekilde bozulmuştu ve bu bozulmanın büyük bir kısmı Doktor Morell tarafından önerilen tuhaf tedavilere dayandırılabilir. Hitler hakkındaki belirsizliklerle dolu üçüncü bir yön, Führer ve cinsel organları etrafında inanılmaz derecede yaygın ve popüler bir hikayeyi ilgilendiriyor. Bilmeyenler için, genellikle yarı ciddi, yarı şaka bir şekilde Adolf Hitler'in, nasıl desem, cüzdanında çok az parayla doğduğu yorumlanır. Bu durumun bilimsel terimi monarşizmdi ve Hitler'in bunun etkisinde olup olmadığı konusunda en az bir kitap yazılmıştır. Bu düşünce muhtemelen İngiliz ordusu askerleri tarafından Albay Bogey'in ritmine uyarak yürüyüp şarkı söylerken popülerleştirildi ve ölümsüzleştirildi. Bu konuda açıklamayı onlara bırakacağım. Hitler'in sadece bir testisi var, Göring'in ise iki tane ama çok küçük. Himmler'in sadece 7'si var ama amca Bogey'in iki testisi var, hepsi bu.
Bu sadece bir şaka mı? Bir parça taban propagandası mı? Goebbels'in 6 çocuğu vardı. Hiç testisi olmadan alıntı. Bunu nasıl başardı? Belki yanlıştır ama belki de konuda biraz gerçeklik vardır. Düşüncelerinizi biliyorum. Neden bir adamın testisleri tarihsel olarak önemlidir? Hatta bu adam 3. Reich'in lideri olsa bile. Peki, anlattığımız hikayeler ve gerçek insanlar etrafında büyüyen mitler, büyük ölçüde tarih budur. Gerçeğin peşinden gitmek ve yol boyunca bulduklarımız bize Hitler'in hayatı ve daha önce adlandırdığım gibi taban propagandasının tutumları ve gücü hakkında içgörü sağlayabilir. Kanıtlara bakalım ve taban propagandasını deneyelim. Kanıtlara bakalım ve deneyelim ve 1970'te Sovyet yetkilileri Geç Führer'in cesedinin varsayılan otopsi metnini yayınladılar. Bu, Berlin'in Kızıl Ordu'ya düşmesi ve Hitler'in Bermen Führer Bunker'deki intiharını takiben 1945'te alındığı iddia edildi. Rapor, alıntı yaptığı Kızıl Ordu patologlarının Hitler'in cesedi üzerinde gerçekleştirdiği otopsi net bulgular ortaya koydu. Sol testis, ne skrotumda ne de inguinal kanalın içindeki spermatik kordda veya küçük pelviste bulunamadı, alıntı sona erdi. Bazıları raporun Komitet Gosudarstvennoy Bezopasnosti'nin izlerini taşıdığına inanırken diğer tarihçiler bunun gerçek olduğuna inanıyor. Birçok yönden sorun hala günümüzde çözülmemiş durumda. Bu hikayenin hem doğruluğunu hem de yanlışlığını iddia eden hesaplar var. Hitler'in çocukluk doktoru 1943 yılında kayıtlara geçti ve Hitler'in erkekliğinin alıntı tamamen normal olduğunu belirtti. Bir doktor onların Somme Savaşı'nda bombalardan fırlayan şarapnel nedeniyle hasar gördüğünü öne sürüyor. Gerçek muhtemelen asla bilinmeyecek. Ancak gözlemler fiziksel kanıtlarla sona ermek zorunda değil. Hitler'in davranışlarının sayısız yönü, aksi takdirde mütevazı dış görünüşünün arkasında gizli belirli bir şeyi ima ediyor. En hafif cinsel konular hakkında bile varlığında konuşmaya izin vermedi. Pislik hakkında iğrençlik ifade etti, bu terimi normal ve anormal aktivitelerin tüm yelpazesini tanımlamak için kullandı. Hitler için seks ve cinsellik iğrenç derecede sapkın gibi görünüyor. Bu kesinlikle cinsel sağlığı kendi potansiyel monarşizmini de içerecek şekilde genişletecekti. Hitler'in hayatının her aşamasında en ünlü konuşmalarından önce en dünya değiştiren askeri eylemlerini beklerken Hitler başarısızlık duygusuyla felç olmuştur.
O sürekli olarak intiharla flört etti ve Hitler sürekli olarak tarihe, Alman milletine veya gerçekten neyse Tanrı'ya bu şeylerin onu hüküm veya değerli bulduğunu hissetti. Kendisini yetersiz gördüğü, hatta kendinden nefret ettiği fikri, aile tarihini ve aşırı hipokondriyaklığını doğruluyor gibi görünüyor. Ama belki de bu çok önemli değil. Hitler sadece bir adamdı ve kişiliğini anlamak, Almanya ve Avrupa'daki Nazizm gibi geniş bir sosyal hareketi açıklamaya çalışırken sadece belirli bir noktaya kadar gidebilir. Bu video, Hitler'i etiketlemeyi veya eylemlerini haklı çıkarmayı amaçlamıyor. Ne de eylemlerini haklı çıkarmak, ne de sebepleri, belirtileri ve etkileri ne olursa olsun, gerçek bir nefretle de olsa, zihinsel sağlık sorunlarını göz önüne almak için değil. Politikacıların rahatlıkla başvurduğu sinik nefret değil, gerçek bir nefret de. Politik bir gündem izlerken politikacıların rahatlıkla başvurduğu sinik nefret değil. Yahudilere, Slavlara, komünistlere, farklı cinsel yönelimlere sahip insanlara, Roman halkına ve hatta sonunda Almanya'ya bile Adolf Hitler gerçek ve tutkulu bir nefret hissetti. Bu nefretin kökeninin Hitler'in kendine duyduğu nefretten türediği olası, hatta muhtemel görünüyor. Hitler hakkındaki bu açıklamalar, üst düzey gizli Yahudi mirası, uyuşturucuyla beslenen hipokondriyazisi ve potansiyeli monarşizmi, hepsi Adolf Hitler'i sadece tarihi bir figür olarak değil, kusurlu ve bireysel bir insan olarak güçlü bir insan duygusu yaratıyor. Tarihin tiranlarını canavarlar yerine insanlar olarak görmek rahatsız edici olabilir ama onlar da tıpkı sizin veya benim gibi insanlardı. Bu açıklamalar Adolf Hitler hakkındaki hislerinizi veya tarihteki bir tiran olarak yerini değiştiriyor mu? Lütfen kendi düşüncelerinizi veya tepkilerinizi aşağıya bir yorum olarak bırakın ve bu videoyu beğenmeyi ve kanalı desteklemek için abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.